Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben ShadowBearX. Bugün sizlere Super Bear Adventure'daki gizli yerleri göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk gizli yer Backrooms. Buradan geliyorsunuz. Bu tepeye tırmanıyorsunuz hızlıca. İsterseniz yavaşça tırmanabilirsiniz. Sonrasında bu kuleye tırmanıyorsunuz. A artı A. Sonrasında göbek saldırısı ve AB sıç yapıyorsunuz. Maalesef olmuyor. Bazen gıcıklığı tutabiliyor bu oyunun. Ve bu sefer giriş yaptık. Burada bazen bir tane gizli ayı çıkabiliyor, yani siyah ve gözleri kırmızı. Burada bir oda var ama girilemiyor. Yani gizem olsun diye yapılmış. Kernel tarafından mı yapıldı diye bir soru yazıyor burada. Burası boş. Bir tane bir yer göstereceğim size. Güzel bir yer. İstediğiniz zaman girebilirsiniz. Tabi burası karışık olduğu için ezberleyemeyebilirsiniz. Evet, buraya geldik. Burada bunu kazanmanız lazım. Dük emojisi var. Buna basıyorsunuz. Sonrasında bu topu buraya attığınızda böyle bir futbol sahası karşılaşıyorsunuz. Burada istediğiniz gibi isterseniz maç yapabiliyorsunuz. Bastım mesela buraya. Top geldi. Vurduğunuzda isterseniz gol oluyor. Yani düz, düz burada sağ futbol sahası gibi burada da çalışıyor. Evet, burada oldu mesela. 1-0 aldım. Buradan çıkabiliriz. Sonrasında başka ne var? Siyah ayı var. Bazen siz çarptığınızda kameranızda açınızda giriyor ve bir anda kayboluyor. Mesela şurada vardı sanki, tam şu köşede. Evet, mesela buradaydı, hemen karşımda kayboldu. Arada sırada çıkıyor karşınıza, korkmanız gereken bir şey yok. Burada kaçmayın yazıyor. Sizi izliyorum diye bir şey var. Daha doğrusu o sizi izliyor. Buradan çıkışı da göstereyim. Yani bulabilirsem bir dolanacağım bir tık. Bir tık hasta olduğum için sesim kötü gelebilir. Onun için özür dilerim. Evet, bakın mesela karşımdaydı yine. Yani aslında çok şey korkutucu değil ama güzel bir yer. Başladığınızda gelebilirsiniz. Şu an bulmaya çalışacağım o çıkış tarafını. Veya isterseniz buradan durdurup ayı köyüne geri dönün diyebilirsiniz.
Buradan bir bulalım. Dönüp dolaşıp aynı yere geldik ve burada bir tane emoji sandığı var. Burada karanlık bir yer var. Capitalus Fault diyor. Oradan geliyorsunuz. Burada sizi izliyor diyor. Buradan sola geldiğiniz mi ve dümdüz gidiyorsunuz. Bir emoji veriyor ve o emoji şu. Ayın emojisi. Bir an kaybolup bir yine ortaya çıkıyor. Evet, yine Ayı Köyü'ne geri döndük. Buradan ikinci gizli yerimize geliyoruz. Son iki yerimiz. Belki unuttum bir yer varsa oraya da göstereyim. Mesela bakın burada altın ayılar var. Buradaki ayıları kurtarabiliyorsunuz. Speedrun yapıyorsunuz yani kısaca. Ve o ayarda şuradan seçeneklere giriyorsunuz. Ardından sayaç var. Bu ayı köyüne fark etmez. Nereye girerseniz girin. Kar Vadisi bu aktif oluyor. Ve başladığınızda hemen şey oluyor. Ve buraya geliyorsunuz. Bu şelalenin altına. Burada gizli bir kapak var. Bu kapağı itiyorsunuz. Bekleyin. Şu an bir bug oluştu. Onu yine gösteririz. Burada yine olan bir şey daha var. Küçük bir ayrıntı. Buraya A artı B yaptığınız mı göbek saldırısı yaptığınızda güzel oluyor. Burada stickerlar var. Bu Kar Vadisi'ne girdiğinizde örneğin bakın. Şu üst tarafta stickerlar var. Görebilirsiniz fotoğrafın sağ altında. Ve orada işte emoji sandıkları, altın seviyeleri ve yaptığınız speedrunlar gösteriliyor. Buradan şelaleye giriyoruz. Şelale değil daha doğrusu bir oyuk gibi bir şey. Buradan girdiğinizde şurada altta bir bölüm var. Buraya B'ye basılıp giriyorsunuz. Burası bu karakterin abisi veya kardeşi, onu tam hatırlayamadım. İlk zamanlarda kaldığı ve herkesi zehirlediği ballar, mor ballar. Burada yani genel olarak işte zehirliyor ve onları kontrol ediyor. Notlarımızda ne yazıyor? Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ayılar üzerinde değil, birazını kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli diyor. Yani bizden bahsediyor genel olarak. Bize vermiş ama bir işlevsel olmamış. Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım diyor. Yani gizli işletmek için her yerden kaçıyor, ayrılıyor. Yani yaptığı deneyler sonucu kendisi de mora dönüşüyor. Buradan çıkıyorsunuz. Burada güzel bir sandık var. Emoji sandığı. Buradaki sandığı bilmiyorum ama güzel. Bir de şeyi atladım. Şelalenin alt tarafı. Bakalım girebilecek miyiz?
Çünkü buradaki şey bize girmemizi engelliyor. Evet, girdik. Buradan aşağı girdiğimizde arkamızda olan Chica'nın donmuş hali var. Burada koskocaman. Burada bir şey yapamıyorsunuz. Yani böyle görsel olması için. Ama bazı APK mod sürümlerinde burada başka şeyler de yapabiliyorsunuz. Şimdi çıktık. Şimdi Kaplumbağa Köyü'ne gidebiliriz veya Kar Vadisi. Başlangıç olarak Kar Vadisi değil, Kaplumbağa Köyü'ne gideceğim. Oradaki bazı şeyleri göstereceğim. Görevler. Buraya gidiyorum. Evet, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan zıpladınız, zıplıyorsunuz. Sonrasında burada küçük bölüme giriyorsunuz. Ve buradan AB saldırısıyla şuraya, başka bölüm yok. Evet, burada bakın çıkartma bulundu diyor. Ve iki tane daha kaldı. Hemen hızlıca onları da gösterelim. Dediğim sayaç olayı aşağıda şu an belirli. Burada başladıktan hemen sonra bir tane ayıyı kurtarmayı planlıyorsunuz ve bunu ne kadar hızlı yaparsanız o kadar iyi. Buradan geliyorsunuz. Şu merdivenlerin, sarı merdivenlerin kutuların aşağısına iniyorsunuz. Ve burada bekleyin. Evet, tam burada gizli çıkartma var. Ve son çıkartmamız üst taraflarda. Buradan geliyorsunuz. İsterseniz buradaki düğme aktifleştirebilirsiniz şöyle. Veya ben bazen uğraşmıyorum. Şöyle yapıp üst tarafa çıkıyorum. Buradan yukarı çıkıyorsunuz hızlı bir şekilde. Tabi yavaş da çıkabilirsiniz. Altınları toplayın, bütün şeyleri yapın. Ben her şeyi yaptığım için hızlıca stickerları göstermeye gidiyorum. Bir diğer videolarda belki isterseniz yorumlarınıza göre, isteğinize göre speedrun da yapabiliriz. O şekilde kolayca siz de yaparsınız. Bakın görüyorsunuz, şuradan aşağı indik ve burada Mona Lisa'nın kafasını değiştirip ayı kafası koymuşlar. Güzel bir sticker. Şimdi Ayı Köyü'ne geri döneceğiz ve videomuz sona erecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün genel olarak bir tanıtım oldu. Gizli yerleri gösterdik size. Daha doğrusu gösterdim. Bir diğer videoda Kaplumbağa Köyü'nü bütün altınlarıyla, sonrasında emoji sandıklarıyla, bütün detaylarıyla yapacağız. Sonrasında isterseniz hemen ilk önce speedrun yapıp altınları toplayabiliriz. Yani yorumlarda isteklerinizi belirtin. Bir diğer videoda Kaplumbağa Köyü'nü tamamlayacağım. Sırasıyla Kar Vadisi, Koca Ev ve Behmot Çölü'nü yapacağım. İstediğiniz neydi, daha iyi olabilecek dediğiniz detayları söyleyin. Ona göre daha iyi yapayım. Görüşürüz. Bir diğer videomuz için kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın.